Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bilanço analizi yayınıyla karşınızdayız. Şok Marketler birinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Detayları Ali Kerim Bey'den dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Ali Kerim Bey.
Hoş bulduk. Herkese iyi günler. Evet, başlayalım detaylara. Şöyle ki, şirket açıkçası biraz enflasyon muhasebesinin bu çeyrek kurbanı olmuş diyebiliriz. Yani satışlara baktığımız zaman zaten orada çok bir sorun yok. Reel olarak %3.8'lik bir artış görüyoruz. Ancak faaliyet rakamlarına baktığımız zaman, yani faaliyet kârı ve FAVÖK'e baktığımız zaman oldukça zayıf rakamlar gözüküyor. Şöyle ki şirket ilk çeyrekte 1.9 milyara yakın bir faaliyet zararı, 430 milyon TL'de bir FAVÖK zararı yazmış. Bu en azından bizim takip ettiğimiz şirketler içinde gördüğümüz en yüksek faaliyet zararları. Nete baktığımız zaman 12 milyon TL'lik bir kar görüyoruz. Şimdi yani bir şirket bu kadar faaliyet zararı yazdıktan sonra kar nereden geliyor? O da aslında net parasal kazançlardan geliyor. Yani burada durum şöyle, enflasyon muhasebesiyle eski metodolojiyi karşılaştırdığımız zaman şirketlerin stok karları brüt kardan alınıp parasal kazanç olarak konuyor. Yani eski sistemde olsaydı bu net parasal kazanç yukarıda olacaktı ve bu faaliyet zararını görmeyecektik. Yani buradaki ikilem de zaten burada. Zira mesela şirketin nakit durumuna baktığımız zaman şirketin net nakdi yaklaşık 2 milyar, 2,5 milyarlık bir sene sonundan beri bir aslında düzelme yaşamış. Yani şirket sonuç olarak nakit yaratıyor ki bu olumlu. Ama maalesef ana rakamlar biraz zayıf bu çeyrekte. Önümüzdeki çeyrekte düzelmesini bekliyoruz aslında. Ama hani gün bazında muhtemelen veya haftanın geri kalanı bazında hani şok hisselerinin biraz zayıf performans göstereceğini düşünüyoruz açıkçası. Yani şeylere baktığımız zaman, beklentilere baktığımız zaman 4.4'lük bir FK var ki bu oldukça düşük şokta. Ve dediğim gibi yani ikinci, üçüncü çeyrekte daha iyi rakamlar görme ihtimalimiz yüksek. Genel olarak şokun durumu böyle Eda.
Çok teşekkür ediyorum Ali Kerim Bey aktardıklarınız için.
Kolay gelsin.
Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.